Oğlum sana bir şey öğreteyim mi lan? Öğret bakalım, ne öğreteceksin? Gene eşekten bir şeyler öğretirsin. Lan bir sus da. Gülmek komşuna gelir başına, biliyor mu? Eğer birisinin kötü bir durumuna gülersen o senin başına gelir. Ney? Başıma mı gelir? Dur bir dakika. Yardım edin aslan, yardım çağırın. Beyt beyt. Ne oluyor? Aa, dur. Oğlum böyle yapmadın değil mi? Bak senin de başına gelir ha. Aa, yok kanka, ben kötülük yapmadım. <laughs> Lan niye gülüyoruz biz? Belli değil niye güldüğümüz ama. Oğlum sen yaptın gibi görünüyor lan. Niye yapayım ben? Bir dur yerinde. Oğlum yukarıdan salya akıyor lan. Ne oluyor lan? Vallahi kanka yukarıdan salya akıyor. Yağmur mu yağıyor lan? Ben de bilmiyorum ki. Ne oluyor ki? Salya akıyor. Oha, o ne lan? Ham. Bunun tadı çok güzelmiş ama bunu restoranda satamazsınız. Ben bunu pek de çok beğenmedim yani. Başka şeylerin tadına da bakmak istiyorum. Ben herkesi yiyebilirim mesela, bunu da yiyeceğim şimdi. Ham darana ASMR çekeyim. Daranana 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 darana. Ay, öldürdüm ben. Bunun tadı güzel değildi ama kanının tadı çok güzel diye. Dur lan, seni tutuklayacağız. Kanun adına dur. Durmazsan benim adım da Papkin değil. Tam durmuyorum. Lan duramıyorum. Ha, ne oldu? Bu ne lan? Oha lan. Özel güçlü. Aha. Benden güçlüsü yok. Ay. Vardır lan, öyle deme. Yok ya. Ezme beni lan. Sen nasıl konuşuyorsun lan? Ezeceğim seni. Hayır, ezersen. <laughs> Bu ne lan? Buraya bir şey geldi. Bu ne, bizi ezmek için mi bu? Dur bir deneyeyim. Bunu ne diye koymuşlar? Kesici alet diye koymuşlar da. Kesmiyor bu beni. Belki sadece bende olmuyordur. Bir başkalarına deneyeyim.
Pişt, pişt. Ne oluyor lan? O şurayı denesene be. Nereye den? Arkandakini dene. Sana 50 lira vereyim. Vallahi de. Vallahi. Paraya inanmam ama gene de deneyim. Oğlum bu tehlikeliye benziyor ya. Ben buna girmesem mi? Ya gir gir. Yok ben gidiyorum. Oğlum 50 liranı da verdim. Hadi gir. Yok ben girmeyeyim. Aa! Ay ya! Lan. Aa, sadece bende olmuyormuş. Ben metallerdim ya. Unuttum ben ya. Bunu nasıl unuttum? İnşallah beni hapise atmazlar da ben de ölmem. Oğlum zaten PUBG'de şey değil miydi? Berare baba. <laughs> Onun abisi gelmez. Onun abisinin büyüğü. Oğlum kendimi büyüttüm de geldim lan. Ya he he. Vurarım bir tane ağzına bir tane şaplak. Sonra görürsün. Aa ne yapıyorsun be? Sen görürsün. Lan elimi bırak. Ne biçim bir şeysin sen? Git buradan. Ağzımı kırdın çocuk adam. Lan ne oluyor? Dokunmatiğim gitti. Siz benim kardeşim. Siz benim abimi mi öldürdünüz? Lan geri geldim ama ki ben de kendimi büyüttüm. Ya he he. Şimdi bunu kafana al. Lan. Elimi bırak lan, ısırma hayvan oğlu. Eşek. Ah sonunda ya. Aa, bu ne lan? Bunu döveriz lan biz. Ay ne vuruyorum be kafama. Yok ben daha iyi döverim. Oha lan. Kafamı kopardınız eşek herifler. Hayır bu önceki bölümdeki şey değil mi? Aha. Onu ben kıracaktım. Lan ayağıma ne oldu benim? Sakat oldum. Yardım edin. Sakat oldum. Yardım edin. Yardım edecek yok mu? Sakat oldum ya. Aha, sakatlığımı giderecek bir durum bulabilirim herhalde. Dur şunu şöyle. Nasıl yapabilirim? He tamam, bir çözüm buldum. Bunu böyle yaparsak şunu da şöyle. Ha şöyle. Aa dövecektim, yakalandık ya. Sen beni mi dövecektin? Al bunu kafana ye. Aha ne oluyor lan?
Bunu neden giymiyor bu? Aa. Aa, kafama niye vuruyorsun be? Ha! Ben Turbo Box. Hepinizi bir yandan <laughs> ne diyecektim lan ben? Oğlum sözünü hatırla da gel lan. Ben Turbo Box. Hepinizi bir anda yok edebilirim ya he he. Ha, ne oldu? Bakın hepinizi yok ettim ben demiştim. Şimdi birazcık kafamı yere vurayım da ben Backrooms'a gitmeyi deneyeceğim ya. Şöyle. Da aha lan olmuyor olmuyor. Boşuna kandırıldık kandırıldık. Aa, ama ben keşke kafamı yere vurmasaydım. Çok canım yanıyor. Bir yandan da uçuyorum. Araba oldum lan ben. Gel. Oha lan. Öldüm lan. Öldüm lan. Öldürdünüz adamı lan. Arkadaşlar. Mezar arabası değil, ambulans arabası buldum. Arkadaşlar. Hadi çabuk bunu hastaneye götürmeliyiz. Durun bir dakika. Ben bu arabayı nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Bir öğreneyim de geleyim. Heh, sonunda öğrendim de geldim. Hemen şu arabayı sürmeliyim. Hı! Araba mı lan bu? Araba işte, daha ne bakıyorsun? <clears throat> Aa, bunun giderken ayağı kopmuş. Neyse. Hemen götürmeliyim bunu. Ha! Ha! Ben hastanedeyken sen bana gülmüştün. Şimdi gelmiş başına. Gülme komşuna gelir başına. Aa, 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 hi, hi, a, a, a. Aa, ne oluyor lan, ben gene mi düşeceğim? Neyse şunu ölmesine yardımcı olayım. Ay. Su. Aa, hayır. Hayır, öleceğim. Ölmeme 5 saniye kaldı. Hayır şunu yapma. Ay, arabayı da kırdın. Aa, aa, uçuyorum hasta olarak. Keşke gülmeseydim komşuma. Gidiyorum ben ama nereye gittiğim de belli değil. Simeran. Oha. Aa, bilmeden her yerim kopuyor benim ya. Ben ne biçim bir varlığım. Baksana kanım bile burada duruyor ya. Aha. Ha ha ha, şimdi bütün dünyayı yok edeceğim. Oğlum bu küçücük şeyle mi yok edeceksin lan? Hayır, ben bundan bahsetmiyorum. Ben bundan bahsediyorum.